Evet arkadaşlar. Düğün adresimiz Akşehir. Halis'le beraberiz.
Her gece isyanım dilden arınsın, helal değil biliyorum haramsın. Her gece isyanım dilden arınsın, helal değil biliyorum haramsın. Yüreğimde kapanmayan yaramsın. Sana değil kaderime dargınım. Hançer gibi sözler saplandı döşe. Sana değil ben bu dünyaya dargınım. Sabahın seheri esiyor yerler, sabahın seheri esiyor yerler. Benim sana yandığımı ne bilsin eller, ne bilsin eller, bilmesin eller. Benim sana yandığımı ne bilsin eller, ne bilsin eller, bilmesin eller. Sevdana düşeli geçmiyor günler, sevdana düşeli geçmiyor günler. Benim sana yandığımı bilmesin eller, bilmesin eller, bilmesin eller. Benim sana yandığımı bilmesin eller, ne bilsin eller, bilmesin eller.
Evet Halis'ciğim.
Evet.
Yine bir düğün gününde beraberiz.
Teşekkürler. Evet.
Akşehir düğün.
İzleyicilerimize teşekkürler diyoruz. Evet. Akşehir düğündeyiz arkadaşlar.
İnşallah bunları yıkacağız Mustafa Tanır'la. Doğru mu?
İnşallah.
Bekliyoruz yakın olan dostlarımızı.
Evet. İstek yazabilirler mi arkadaşlar? Onu soruyorlar da.
İstek başı elli T L <laughs> yazabilirler.
Yapmaya o, o zaman hesap numarası yazalım aldık.
<laughs> Evet. Biz hesap numarası gönderiyoruz arkadaşlara.
<laughs>
<laughs> Hesap numarasından elli T L yatırıyoruz kardeşim.
Tamam. İstekleriniz yerine geliyor. İnşallah.
Kardeşim biz yemek yemedik ya. Yemek dediler ama nasıl yapacağız bilmiyorum yani.
Hemen yapalım abi.
Evet.
Hazır zaten de.
He.
Dediler şey, o zaman yemekten sonra.
Yemek yani dediler, bir yemek yiyin dediler ama. Abi yemek yemedik ama bir yemek yeseydik. Tamam. Şuradan müzik çala dursun.